Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Bir keresinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girdim. Kendisi sıtmaya yakalanmıştı. Elimi vücuduna dokundurdum ve gerçekten şiddetli bir sıtma nöbetine tutulmuşsunuz dedim. Evet, sizden iki kişinin çekebileceği kadar ızdırap çekiyorum buyurdu. Bu konudaki diğer bir rivayette Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh'ten. Şöyle diyor: Yakalandığım şiddetli bir hastalık dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ziyaretime geldi. Ona, gördüğün gibi çok rahatsızım. Ben zengin bir adamım. Bir tek kızımdan başka da mirasçım yok dedim. Yine bu konudaki diğer bir rivayette Kasım bin Muhammed'den şöyle diyor: Hazreti Ayşe radıyallahu anha bir keresinde şiddetli baş ağrısına tutulduğundan dolayı "Vay başım, ölüyorum" dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, "Asıl ben vay başım demeliyim" buyurdu. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Bir hastanın hastayım, vay başım, yanıyorum gibi sözler söylemesinde herhangi bir sakınca yoktur. 2. Hazreti Peygamber her konuda olduğu gibi bu konuda da ümmetine örnek olmuştur. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemizi hastalıklardan ve devasız dertlerden muhafaza eylesin. Amin.